Çocuklar sonunda sandığı açmıştı. Sandığın içine doğru eğilen Berhan şöyle dedi. Bu, bu. Berhan şaşkınlıktan konuşamamıştı. Bu durumu fark eden Tuğçe konuştu. Berhan, Berhan, ne gördün? Berhan kendine gelince yeniden konuştu. Harita. Bu bir harita. Berhan haritayı dikkatle çıkarıp masaya serdi. Üçü de masada duran haritaya bakıyordu. Peki ama bu harita nereyi gösteriyordu? Acaba haritanın sırrı neydi? Feyza haritaya dikkatle bakmıştı. Bir süre düşünüp konuştu. Bakın, yeni bulmacalar var. Yeni şifreleri bulmalıyız. Tuğçe ilk şifreyi nasıl bulacağını anlamıştı. Bu yüzden hemen konuştu. Tahmin. Balıkların sayısını tahmin edelim. Şifreleri ilk bulan Tuğçe oldu. Kırmızı balıklar tahmini olarak ondan az. Sarı balıklar beşten az. Mavi balıklar da ondan fazla olmalı. Berhan hemen haritaya baktı. Aynı miktarda balıkları aradı. Sonra aniden konuştu. İşte burada. Bakın. Aynı miktarda balık. Feyza bu kez diğer bulmacayı gördü. Sonra da arkadaşlarına seslendi. Şu bulmacayı da çözelim. Berhan ne yapacağını anlamıştı. Şöyle dedi. Pandaların sayısını tahmin edelim. Şifreleri bulup haritadaki doğru yeri bulalım. Bu kez Tuğçe konuştu. Buldum. Buldum. Yemek yiyen panda beşten azdır. Uyuyan panda beşten çoktur. Diğer panda ondan azdır.
Berhan hemen haritaya baktı. Sonra da konuştu. Buldum. Buldum. İşte burası. Burada da aynı miktarda panda var. Çocuklar şifreleri bulmuştu. Acaba şimdi ne olacaktı? Acaba harita nereyi gösteriyordu? Cevaplar çok yakında belli olacaktı.